Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Ayşe'nin biricik sevgilisi MasterChef'ten çıktı. Mehmet Şef'in baş göz etmesine ramak var, Acun Medya'nın bomba aşkı. Neler oluyor? T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da adını bir kez daha duyuran Ayşe Yüksel, özel hayatıyla gündeme gelince herkes şok içerisinde kaldı. Biricik aşkının MasterChef yarışmasından çıkması, Acun Medya'nın bomba aşkı yorumlarına neden oldu. Mehmet Şef'in ikiliyi baş göz edeceğine dair yorumlar sevenleri tarafından dile getirildi. Peki, Ayşe Yüksel'in bomba MasterChef aşkı kim? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının finaline çıkan Ayşe Yüksel, sezonu dördüncü olarak tamamlamıştı. Survivor iki bin yirmi bir yılında üçüncü olan Ayşe Yüksel, sosyal medyayı ayağa kaldırmıştı. Yarışmaya bir virgül beş ay sonra yedeklerden girmesine rağmen rakiplerini ezip geçen Ayşe Yüksel, herkesi tek tek evine göndermişti. Özel hayatıyla gündeme düşen tek bir iddia ise hayranlarının yok artık demesine neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasında Yiğit Poyraz'la aşk dedikodularına karışan Ayşe Yüksel, böyle bir şeyin mümkün olmadığını dile getirmişti. Yüksel, bu sezon ise Batuhan Karacakaya'yla parkur dışında yapmış olduğu samimi konuşmadan sonra aşk iddialarının ortaya çıkmasına neden olmuştu. Yüksel, yarışma içerisinde Batuhan Karacakaya'yla kavga ederek bu iddiaları bitirmişti. Peki, Survivor yarışmasının güzel ismi Ayşe Yüksel kiminle aşk yaşıyor? MasterChef iki bin yirmi bir sezonunda adı Dilara Başaran'la aşk iddialarına karışan Sergen Özen'in Ayşe Yüksel'le anılması milyonları şok etti. Birbirlerini takip eden ikilinin geçtiğimiz yıl tanıştığı biliniyor. Tüm bunların yanı sıra iddialara göre MasterChef dördüncü olan Sergen Özen'in açmış olduğu Köfteci Sergen restorana Ayşe Yüksel sık sık geliyor. Ayşe Yüksel'in restoranda uzun süre vakit geçirdiği ve ikilinin samimi olduğu iddia ediliyor. MasterChef yarışmasından sonra nişan yapacağını ama daha sonra kararından vazgeçtiğini Dilara Başaran'la YouTube üzerinden yapmış oldukları paylaşımla açıklayan Sergen Özen, akıllarda soru işaretine neden oldu. Sizler Ayşe Yüksel ve Sergen Özen aşkı hakkında neler düşünüyorsunuz?